İğne Oyaları Kiraz kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Ağır ve gösterişli bir model. üç renk ip kullanıyorum ve hemen modelimin yapımına geçiyorum. Daha önce e, zürafalarımı yapmıştım. Hemen şimdi modelimize geçelim. İlk zürafama ipimi sabitliyorum. Şöyle ilk zürafaya ipimi sabitledim. İki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. İki zürafa yaptım. İlk yaptığım zürafaya batarak geriye dönüyorum. İleriye, tekrar geriye. Bu şekilde küçük bir dağ oluşturmuş oldum. Bu arada zürafalarım az iri ama model tam görünsün diye yapmıştım. Şimdi aşağı iniyorum. Aşağı inerken buradaki ipi fazla sıkmadan iniyorum. Modelimizi tekrarlayalım. Hanımlar, bu modelim çok beğenilen bir model. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Birkaç tane daha yapalım. Arasının mesafesi siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben beş tane uygun görüyorum. Ama dilerseniz altı yedi tane küçük daha yapabilirsiniz. Bir tane daha yapalım.
Toplamda ben beş tane minik dağ yaptım. Şimdi aşağı iniyorum ve beş tane normal zürafa yapalım. bir, iki, şöyle üç, dört ve beş. beş tane zürafamı yaptım. Hemen altıncıyı da yapıyorum. Altıncının üzerine model kuracağım. Geriye dönüyorum. Şurada üç tane küçük zürafa yapalım. bir, iki ve üç. üç tane zürafamı yaptım. İlk zürafaya batarak buradan ipimi üzerine atıp geriye gidiyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Bir zürafa, son zürafaya batıyorum. İki zürafa, tekrar sona batıyorum. üç zürafa. Her sırada bir tane çoğaltma yapıyoruz. Tekrar geriye gidiyorum. İlk zürafanın içine bir tane zürafa, kalanlara birer zürafa, sonuncu zürafaya batıyorum. Tekrar burada bir zürafa daha. Dört tane zürafa oluşmuş oldu tepede. Dediğim gibi her sırada bir çoğaltma oluyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar geriye gidiyorum.
Tekrar istediğimiz kadar büyütebiliriz hanımlar. Ben yedi sekiz sıra yapacağım. yedi sekiz sıranın uygun olduğunu düşünüyorum. Hanımlar şimdi yedi zürafa oluştu tepede. Bir sıra daha yapalım. Son sıramız olsun bu. sekiz sıra yeterli olduğunu düşünüyorum. İpinizi dilerseniz buradan koparın, dilerseniz şuradan bu şekilde yaparak aşağı inip devam edebilirsiniz. Ben inmenizi tavsiye ederim. Çünkü koparıp koparıp yapınca model e, yazmamız döğüm döğüm oluyor. İnerseniz daha rahat yapabilirsiniz. İpi koparmadan daha düzgün durur. beş zürafa yapıyorum arası için. beş zürafadan sonra tekrar e, dağ yapıyorum. Bu minik dağlardan hemen yapalım. Bu tarafa beş tane minik dağımızı yapıp gelelim. Hanımlar ipim yetmedi. Şuraya üç tane daha yaptım. Önemli değil. Geri kalanını sonra da tamamlarım. E, şimdi sarı ipimi taktım. Bakın şuradan ipimi sabitliyorum. İlk zürafada.
Şöyle ilk zürafama ipimi sabitledim. Buradaki son zürafaya batarak şöyle geniş bırakıyorum. Bakın bu şekilde geniş bıraktım. Tekrar şuraya zürafaya batıyorum. Bu ipleri şöyle parmağınızı geçirin. Aynı şekilde ayarlayıp geriye dönün. Tekrar bunu yapıyorum. Ve son olarak bir kez daha bu şekilde yapmış oldum. Şimdi buradaki iplikleri şöyle düzelterek zürafa ile tek tek kenarını yapıyorum. Şöyle. Zürafa yaparken çift dolayın, daha sık olsun, daha düzgün olsun. Şöyle ipimizin sonuna kadar tek tek zürafa yapalım. Şöyle düğüm olduğu zaman iğneyle bu şekilde açabilirsiniz. Hanımlar bu şekilde sıramın sonuna kadar yapmış oldum. Zürafama batıyorum. Şöyle. Hanımlar şimdi bir sıra daha yapalım. Şöyle her zürafaya batarak birer zürafa yapıp şuradan şuraya kadar yapalım. Hanımlar ben e, sağdan sola yapabiliyorum. Siz yapamıyorsanız bu şekilde çevirerek yapabilirsiniz. Daha düzgün olur. Hemen bu sıramızı bitirip gelelim.
Hanımlar, hava biraz karardı, kusura bakmayın ama bitirmek zorundayım. Şimdi yeşil ipimi sabitledim. Yeşil ipimizle de dilerseniz bir, dilerseniz iki sıra yapalım. Her zürafaya batarak birer zürafa oluşturuyorum. Bence bir sıra yaparsak yeterli olacağını düşünüyorum. Bu sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar zürafalarımızı yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde modelimin e, sepet kısmını da yapmış oldum. Şimdi çiçek kısmını yapacağız beraber. Çiçek kısmını ise şunu şu kenara alıyorum hemen. Bir tane kürdan yardımıyla yapıyorum. İğnemi kürdana tutuyorum. Şöyle üç dört kere doluyorum. Bu şekilde küçük bir yuva oluşturdum. İçine batarak minik pırpırlar yapıyorum. Şöyle. Tekrar batıyorum. Aynı boyda. Şu küçük yuvayı doldurana kadar içine pırpır yapalım.
Hanımlar, şuradaki uzun ipimizi keselim. Bu arada biraz çiçeğim küçük oldu ama daha önce de yaptığım biraz büyük oldu. Pırpırlarım da sanki denk gelmedi. Şöyle. Daha önce yaptığım biraz büyük oldu. O yüzden küçük yapmaya çalıştım. Hemen bir tane daha yapmamız gerekiyor. Hanımlar, çiçeğimi şimdi alıyorum şuradan. Bakın şuraya sabitliyorum. Şuradan arkadan zürafaya batıyorum. Şöyle. Dilerseniz boncuk koyabilirsiniz. Dilerseniz boncuksuz da yapabilirsiniz. Ben boncuklu yapıyorum. Boncuğunuz biraz daha küçük olabilir. Benim biraz iri boncuk vardı elimde. Şöyle. Yalnız boncuktan sonra ötü yapamıyorsunuz. Önce ötüleyin, sonra boncuk takın. Bu şekilde yapmış oldum. Şimdi aynısını buraya da yapıp geliyorum. Hanımlar, modelimi bitirdim. Hava baya bir karardı. Modelde istediğim gibi durmuyor, renkleri çok koyu görünüyor. E, fiyat olarak iki bin beş yüz liradan her şey size ait olacak şekilde bu modeli yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.